Kardeşim, her zaman her şeyi iyi niyetle değerlendirmek gerektiğini size kim söyledi? Yaşam koç yumurtalarınız mı söyledi? Nefreti, kızgınlığı, her şeyi böyle dışa vereceğim, atacağım, onlardan özgürleşeceğim. Böylece daha şifalı ve sağlıklı olacağım. Öyle mi her zaman? Değil lan. Ya kardeşim bazen de kendiniz olun be. Değil mi? İnsanız kardeşim. Nefreti de taşıyabiliriz, kini de taşıyabiliriz. Ondan sonra özür dilemeyi, af dilemeyi de biliriz ama. Yani ama sen o patlamayı bir hafif hasarla dışa vurduktan sonra daha rahatlarsın. Daha rahatlarsın. Örneğin hiç kimseye söyleyemezsin ama bazı insanların ya geberip gitmesini istersin. Ayağıma dolanıyor dersin. Ya değil mi? Biri bir işine engel olur falan. Ya nefret kusarsın, sonra telefonda yine kibar konuşursun. Gene yalan söylersin. Yani kardeşim içinizden geleni yapın. Ondan sonra gidin yanağından öpün, elinden öpün, götünden öpün, bir yerinden affınızı dileyin. Ama önce o şeyi bir çıkartın, patlatın böyle. Değil mi? Ya kardeşim ben şunun bunun gebermesini istiyorum ya diyeyim, bir rahatlayın. İşte bu kadar. Yaşam koç yumurtanızdan size öğütler.